Kök hücre tedavisi, egzozom vesaire gibi tedaviler de uyguladık. Şu an iyiyim çok şükür. Eğer ki bir hayat arkadaşı, bir yoldaş olmazsa benim hayatımda donör,
Bankadan.
evet, düşünmüyor değilim.
Buradan adaylara duyurulur. <laughs> Acele edin. <laughs> Bekliyoruz.
Gerçekten düşünmüyor değilim ve artık biliyorsunuz yani bu konuda da tıp o kadar ilerledi ki yurt dışında bunun yöntemleri oluyor. İkiz yapmak istersen ikiz yapabiliyorsun. Benim de hayalim bir kız bir erkek dünyaya getirmek ve kendi soyadımı verip, yani Özay soyadını da verip onun babamın soyunu sürdürmek. Böyle bir düşüncem var.
Hayırlısı olsun ama bakarsanız şimdi bu yayını izledikten sonra şans, kısmet, yazan olur ya belli.
Aa, ben kolay kolay beğenmem.
Ama var o sizde.
Yani ben gerçekten kolay beğenmem.
Vardır etrafınızda çok.
Öyle kolay kolay bir insanı hayatıma almam.